Tombalacı yüzünden konseyde bölünmeler olabilir.
Kimi kastediyorsun?
Hüsrev Ağa da Laz Ziya gibi gelenekçidir. Laz Ziya'nın yanında yer alacaktır. Biz nasıl pozisyon alacağız?
Konseyde söz hakkı vardır. Ama uluslararası konseyde de dengeler her şeyden önemlidir. Ben kendi konseyimde kimsenin dengeleri bozmasına izin vermem.
Peki, Laz Ziya'nın tombalacıyı yok etmesinin önüne nasıl geçeceğiz?
Gerçeklerle.
Mehmet Bey geldi efendim.
İçeri alın. Tombalacı'ya da, Laz Ziya'ya da, hatta gerekirse Hüsrev Ağa'ya da sadece gerçekleri anlatacağım. Ve benim dediğim olacak. Çok vaktim yok Tombalacı. Kısa ve net konuşacağım.
Sizi dinlemeye geldim.
Bir kişiyi öldürmek için 32 kişiyi öldürdün. Türkiye'den hemen herkesi, gazetecileri, polisi, medyayı, savcıyı, hakimi hepsini üstümüze çektin. Sonuç, ne istediğini yapabildin, ne de istediğimizi yaptın.
Hem kendi istediğimi hem de sizin istediğinizi yapacağım.
Benim senden istediğim en kısa sürede Azerbaycan'a gitmen. Aliyev'den sonraki Azerbaycan için şimdiden sağlam temeller atmamız lazım. Oradaki kumarhanelerin ortakları iktidara geliyor. Yani biz iktidara geliyoruz. Azerbaycan benim için çok önemli. Petrolü de herkes için önemli. Git ve bildiğin işi mükemmelen yap. Ben çağırana kadar da sakın döneyim deme. Anlaşıldı mı?
Efendim, yarım işlerimi tamamlayıp gideceğim.
Benim isteklerim senin isteklerinden önce gelir. Ne sabrımı zorla ne de şansını. Uçağını hazırlat ve git.